Bugün sizleri yeni Prenses oyuncak serisiyle tanıştırmak istiyorum. Bu minnakların boyu kırk beş santim. Hem vücut hem tüm kıyafetler yüzde yüz pamuk kumaştan üretildi. Bebeklere güvenilir uyku arkadaşı, çocuklara çok sevimli oyun arkadaşı. Makinede yıkanabilecek şeklinde tüm detaylar dikildi. Aslında bu dördü de tek kalıptan yapıldı. Sadece değişen nokta yüz ifademiz, saç ve kıyafetler. Merhaba, ben Diana. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu oyuncak nasıl dikilir sizlere anlatacağım. Siz de oyuncak dikmek istiyorsanız bu videoyla başlayabilirsiniz. Hazır mısınız? Başlayalım. Kumaş olarak yüzde yüz pamuk akfil kumaş kullanacağım. Vücut rengi kırık beyaz seçtim. Saç için cappuccino rengi. Elimdeki olan kalıp parçalarında her bir tanesinde işaretlediğim yerleri var. Şimdi biz kalıpları kumaşa geçireceğiz. Ve bu aşamada koldaki olan bu, bacaktaki bu, buradaki yeri işaretliyoruz. Yüz ifadesi bir sonraki aşamada gerekli olacak. Vücut da buradaki işaretlediğimiz yerde bir sonraki aşamada. Ve bunlar bizim saç bunlar cappuccino da olacak. Bütün detayları kumaşın üzerinde geçiriyoruz. İsterseniz ısıyla uçan kalem, isterseniz kurşun kalem de kullanabilirsiniz. Tüm detayları kumaşın üzerine geçirdim ve iğneledim. Dikerken kolaylık olsun için parçaları kabaca aralarından kesiyorum. Uygun dikiş iplikleri kullanacağız. İlk önce biz bu parçalarla başlıyoruz. Bu ipliği takarak burada kilitle başlıyoruz. Burada kilitle bitiriyoruz. Bir parça. İkinci parçada kilit. Buradaki dikiş kilit. Dikişleri attıktan sonra fazlalıkları alıyoruz. Dikiş geçtiği yerde yaklaşık üç dört milim makas payı bıraktım. Buradaki dikiş geçmediğimiz yerde yaklaşık sekiz on milim. Kafaya diktikten sonra tekrar fazlalıkları alacağız. Şimdilik bizim elimizde payımız olsun. Detayı yüze çeviriyoruz ve buradaki dikişi açarak ellerimizle eziyoruz. Sonra ütülü geçeceğiz. Ön kısımda yüze çevirirken buradaki yer kasıntı yapabilir. Çentik atıyoruz. Bu şekilde. Saç detaylarımız montajı hazır. Yüzümüzün bu ters tarafı. Bu parçaları yüz tarafına ekleyeceğiz. Kalıpta ikinci işaretlediğimiz yer vardı. Kulak üstü. Bunlar arasında saçların başlangıç noktası. Bu şekilde duracak. Arka kısımda bu noktalar denk gelecek şeklinde böylece yerleştireceğiz. Bu yerleri yüz tarafından bulabilmek için iğnelerle bu yerleri böylece işaretledim. İğneleri alabiliriz. Buradaki kalan küçük noktalar bizim işaret yerlerimiz olsun. Ön kısmı yerleştiriyoruz. O noktacıklara Denk gelecek şeklinde bakalım burada ve burada yerleştirdik. Ve yüzümüzün ikinci parçayı da yerleştiriyoruz. Şimdi önemli olan katları kaydırmamak. Bunun için her iki taraftan mandal tutuyorum. Normalde burada kilitle başlayarak çevreye dikiyoruz ve kilitle bitiriyoruz. Burada çevirme noktası ve kafa dikme noktası. Ama vücut rengi beyaz, beyaz iple saçları dikersek çevirdiğimiz zaman hafiften katlar açılıyor ve oradan beyaz ipi görünecek. O yüzden bu renkle saç kısmı dikeceğim. İpi değiştirip bu kısmı bitireceğim. Saç başlangıç yerleri lütfen birkaç kez git gel yapalım ki çevirdiğimiz zaman patlama olmasın. Diktiğimizde bu şekilde görünüyor. Fazlalıkları aynı şekilde üç dört milim bırakarak kesiyoruz. Sadece dolum yerinde yaklaşık bir santime kadar bırakıyoruz. Şimdi bu detayı yüze çevirebiliriz. Çubuk yardımıyla iç kısımdan dikişleri güzelce açıyoruz. Bu aşamada yüzü doldurmadan, monte etmeden yüz ifadesini çizeceğiz. Ama önce bu parçayı ütüleyelim. Videonun başında böyle bir parçamız vardı. Bu bizim yüz ifadesi. Peki bu detayları nasıl keseceğiz ve eşit bir şekilde nasıl yapacağız? Çok kolay. Tam ortasından katlıyoruz. Elimizle sıkıca tutuyoruz kaymasın için ve kalın bir iğne ile önemli noktaları belirtiyoruz. Bakın, açtığımız zaman eşit bir şekilde parça geçirmiş oluyoruz. Göz detayı, kirpik detayı, burnun ağzı, benekleri aynı şekilde belirtiyoruz. Açıyoruz. Eşit bir şekilde iki taraf aynı oldu. İnce uçlu kurşun kalem alıyorum. Burada açık yerimiz var biliyorsunuz. Açık yeri burada da belirleyeyim. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra sol eli güzelce tutturuyoruz kaymasın için ve belirttiğimiz bütün noktaları ince uçlu kalemle böylece nokta olarak geçiriyoruz. Noktalı bir şekilde anlaşılmıyor tabii. Biz bu noktaları birleştiriyoruz. Bütün noktaları birleştirdikten sonra yüz ifademiz ortaya çıktı. Bu parçayı doldurduktan sonra ve vücutla birleştikten sonra yüz ifadesini işleyeceğiz. Şimdilik bu parçayla işimiz bitti. Şimdi hangi dikişlerimizi atacağız? Kilitle başlıyoruz. Burada kilitle bitiriyoruz. Kilit, kilit. Buradaki yer ve buradaki yerimizi dikmiyoruz. Açıkta kalıyor. Bacak kısımda kilit, Kilit. Bu bizim elyafla dolum yeri. Buradan devam, kilit, sonuna kadar kilit. Kilit, kilit. Dolum yerleri dikmiyoruz. Adımların genişliği iki milim olarak ayarlıyorum. Ama çok kavisli yerlerde, çok dar yerlerde bir nokta sekiz, bir nokta altıya kadar değiştiriyorum. Yapım videolarda birçok kez kilitle başlıyoruz, kilitle bitiriyoruz diye bir ifadesini kullanıyorum. Peki kilit nedir? Başladığımızda burada benim git gel düğmem var. Onu basıyorum, git gel yapıyorum ve devam ediyorum. Bu kilit. Küçük parçaları dikerken kavis yerlerde sıkça ayağa kaldırıp yön değiştiriyoruz. Dikişleri attıktan sonra dikiş geçtiği yerde üç dört milim bırakarak fazlalıkları kesiyoruz. Sadece dolum yerleri bir tık daha fazla bırakıyoruz. Bir parça da birlikte bakalım. Böyle dolum yerlere geldiğimiz zaman makası çeviriyoruz. Bir tık fazla bırakıyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Ve bu şekilde devam. Fazlalıkları da kestik. Şimdi kol detayları ve bacak detayları yüze çeviriyoruz. Minik parçaları yüze böyle bir cımbız yardımıyla çeviriyorum. İlk önce katları ayırıyorum. Tutuyorum, çeviriyorum. Yön gösteriyorum içi doğru. Gösterdiğim yöne doğru çubuk yardımıyla bu şekilde çeviriyoruz. Ve çevirdikten sonra iç kısımdan bütün dikişleri açıyoruz. Dolum yerimiz bu şekilde iyice eziyoruz. Kumaş buradan kırılmış oluyor ve doldurduktan sonra da bu çizgi görünecek. Bu parçaları da çevirelim. Bu oyuncakta bacaklar iç kısımdan dikilmiş şekilde tasarlandı. O yüzden bu aşamada bacakları monte edeceğiz. İç kısımdaki dikişleri bu şekilde açıp eziyoruz. Üst üste bu şekilde getirdiğimizde o dikişler yanlara doğru baksın, açılsın, kalınlık yapmasın. Her iki detayı da bu şekilde hazırlıyoruz ve ütülüyoruz. Parçalar hazır, vücudun içine yerleştirip dikeceğiz. Mandalla tutturuyorum. İlk mandalımı alıp kilitle başlayarak kilitle bitireceğim. Yavaş yavaş mandalları çıkararak dikişle gideriz. Ya da isterseniz teyelleyebilirsiniz. Buradaki kalan açıklıktan vücudumuzu yüze çeviriyoruz.
Vücudumuz bu şekilde. Bizim oyuncak ileride oturabilsin için buradan kilitle başlayarak kilitle bitireceğiz. Burada ve burada dikişleri atacağız. Yaklaşık yarım santim veya dört milim bırakarak. Tüm detaylarımız dolumu hazır. Dolgu olarak boncuk elyaf kullanıyorum ben. Herhangi bir sırası yok. İstediğiniz parçayla başlayabilirsiniz. Ne kadar dolduruyoruz oyuncağı? Ne çok sert ne de çok yumuşak olacak. Elyafımızı bu şekilde içine doğru saklıyoruz. Sol eli yardımıyla tutuyoruz parçayı ve küçük küçük adımlarla açıklığı kapatıyoruz. Açıklığı kapattıktan sonra üst üste iki tane düğüm atıyoruz ve ucu bu şekilde içinde saklıyoruz. İkinci kolumuzu aynı şekilde dolduracağız. Bacakları burada açıklık var. Doldurup kapatıyoruz ve üst kısmı sadece doldurmadan burada ufak bir detay var. Kalıpta burada işaretlediğimiz yer var. Böyle onu kıvıralım. Bu şekilde yerleştirip çizgi atıyoruz. Her iki taraftan da bu çizgiyi belirtelim. Kafamızı dikerken bu çizgiyi baz alacağız. Bu aşamada doldurmadan bu çizgiyi geçelim ki çünkü doldurduktan sonra o dengeyi tutturmak biraz daha zor. Şimdi dolumu bitirelim. Tüm detayların dolumu bitirdim. Bacaklarımızın arka tarafta açıklık vardı. Doldurup diktim. Vücudu da üst kısımdan doldurdum ve teyirledim. Bu kısım kafanın içinde kalacak. Sıradaki aşamada kafayı vücuda monte edeceğiz. Bizim burada belirttiğimiz kırmızı çizgimiz var. Her iki taraftan. Kafa kısmında ütülediğimiz zaman burada bir çizgi oluştu. Bu çizgiyle bu çizgisini birleştireceğiz. Kafayı yerleştirirken mutlaka bacaklara dikkat edin. Ön kısmı bu tarafta. İlk önce buradan iğneyi batırıyoruz. Bu şekilde kafayı yerleştiriyoruz ve mümkün oldukça kadar sol eliyle yardım ediyoruz. Vücuttaki bu kırmızı çizginin tam buradaki noktayla birleştiriyoruz. İki kez git gel yaptıktan sonra bir kafadan bir vücuttan buradan iki tane minimum düğüm atıyoruz. Ve böylece bu noktayı sabitlemiş oluyoruz. Bakın bu şekilde. Bu kısım sabitledik. Şimdi iğneyi bu taraftaki başlangıç noktasına çıkartıyoruz. Kafayı tekrar yerleştiriyoruz. Bu taraftan da bir vücuttan bir kafadan birkaç kez git gel yapıyoruz. İyice sıkıyoruz ve düğümle bu noktayı sabitliyoruz. İki taraftan iki noktayı sabitlemiş olduk ve buradaki atacağımız dikiş daha kolay olur. Küçük adımlarla bir vücuttan çizgiden şaşmıyoruz. Bir kafadan her iki taraftan da dikiyoruz.
Arka kısımdaki ilk dikişimiz tamam. Tamamdır. Şimdi ön tarafına geldik. Burada da içe doğru kaçan katımızı biraz çıkartıyorum. İlk turumuzu attık. İlk turu bitirmek için minik bir düğüm attım. İkinci tur adımlarımız biraz daha minik, biraz daha sık. Şimdi kafayı iyice oturtturmak için buradan çıkan çıkıntı vardı. O iyice elyafın içine otursun diye bu şekilde kafayı içine oturtturuyoruz. Bir düğüm atalım buradan. Düğüm attığımız yerde batırarak bu çizgisinden herhangi bir yerde çıkıyoruz. Bir tane düğüm burada atalım. Bir de bu köşeye çıkalım. Buradan da bir düğüm atalım. Kafa dikildi, düğüm attım ve benim ipim kaldı. Ben bu ucu saklayıp kesmiyorum. Bizim kulaklarımız var. Buradan dikişimiz atılacak ve buradan. Bu ucu buraya çıkartmaya çalışıyoruz. Direkt oraya çıkmak zor. Yukarı doğru herhangi bir yerde çıkıyorum. Tam çıktı noktadan tekrar batırıyorum ve kulağa doğru yöneliyorum. Yine de çıkamıyorsa biraz daha yakın, biraz daha yakın, yavaş yavaş gideriz ama sanki çıkacak gibi. Evet. Benimkisi çıktı. Buradaki açıklık bu şekilde düzelttik. Bir düğümle başlıyoruz. Kulağımızı böyle belirtiyoruz. Ve küçük adımlarla kulağımızı daha belirgin yapıyoruz. İyice çekiyorum. Burada bir düğüm atıyorum. Ve tekrar geri gidiyorum. Buradaki kulak tamam. Baktık ipimiz yetiyorsa ikinci kulağa yöneliyoruz. Bu kulağı da aynı şekilde düğümle başlayarak git gel yapıyoruz. Düğümle bitiriyoruz. Ve ucu saklayalım. Bakalım. Kulaklarımız, kafa, eşitlik, yön, her şey tamam. Kolları dikmek için bize iki tane düğme gerekli. Yorgan iğnesi ve iplik. İlk önce kolları bu şekilde eşitliyoruz. Yukarıdan da bakalım. Ve ilk nereden batıracağız? İğneyle belirtiyoruz. Bu şekilde biraz daha fazla eziyorum ki çıkarttığım zaman burada böyle ufak bir nokta kalsın. Buradaki kolda sonuna kadar ipi çekiyorum. Bu kalıpta eşit bir şekilde kolları dikmek kolay. Çünkü kollar için böyle ovuk yerleri var. Bu kısma dikkat ediyoruz. Tam ortasında olsun. Yerleştirdik mi? Bu parmakla tuttum. Ve ikinciyi yerleştiriyorum.
Bunu da böyle yukarıdan kontrol ederek ortalıyorum. Sol eliyle tutuyoruz ve dikmeye başlıyoruz. Biliyorsunuz biz şimdi buradaki noktayı belirttik. Bir tık aşağıya batırdık iğneyi. Bu belirttiğimiz noktadan aynı mesafeden aşağıdan çıkmamız gerek. Sol eli bırakmıyoruz, gevşetmiyoruz, tutuyoruz. Şimdi belirttiğimiz noktadan batırıp buradan çıkıyoruz. İki kez git gel yaptıktan sonra hafiften böyle çekelim ve artık sol eli bırakabiliriz. Düğmelerimizi yerleştirip dikmeye devam ediyoruz. İpimiz yettiği kadar mümkün oldukça git gel yapıyoruz. Benim ipim bitmek üzere, o yüzden şimdi batırdığımda çıkışı buraya koltuk altına yapıyorum. İlk düğümü burada yapıyorum. İkinci düğümü kolun üst kısmında yapacağım. Buradan batırıp üst kısımdan iğneyi çıkartıyorum. İkinci düğümü burada yapıyorum. Garanti olsun için buradan batırıp karşı tarafa geçiyorum. Bir düğüm de burada atıyorum ve ipin ucunu saklıyoruz. Kollarımız da tamamsa sıra geldi yüz işlemeye. İstediğiniz iplik kullanabilirsiniz. Yüz ifadesini işlemek için ben normal dikiş ipliği kullanıyorum. Siz dilerseniz başka iplik de kullanabilirsiniz. Başlıyoruz. İlk iğne batırdığımızda gözün herhangi uçta çıkıyoruz ve buradaki ucu boşta bırakıyoruz. Burada bir düğümle başlıyoruz. Düğüm daha güzel sıkmak için boşta kalan uç yardımıyla bu şekilde sıkıyoruz ve bu ucu kesebiliriz. İşlemeyi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sizin için nasıl daha kolay geliyor. Ben böyle adım adım paralel olarak atıyorum. Siz isterseniz göz nasıl geliyorsa ortaya doğru bu şekilde de yapabilirsiniz. Gözü doldurduktan sonra kalan iple buradaki kirpikleri de işleyeceğim. Buradan batırıp ilk adım attıktan sonra bir sonraki için buradaki adımın ucuna batırıyoruz. Ve kirpiğin çizgisini takip ederek iğneyi çıkartıyoruz. Düğümü yapmak için gözün herhangi kenarında çıkabilirsiniz. İlk gözümüz tamam. İkinci gözü de aynı şekilde işleyelim ve sonra kaşlara geçelim. Aynı şekilde uzaktan batırarak kaşın bir noktasında çıkıyorum. Başlangıç noktası her zaman tercihim. Bir düğümle başlıyoruz. Mesela kaşı böyle daha aralıklı kıl teknikle işleyebilirsiniz. Ama bunun için mutlaka uçan kalemi kullanın. Ben şimdi normal kurşun kalemi kullandığım için kaşı komple dolduracağım.
Aynı ip rengi benekler için de kullanacağım. O yüzden son adımla herhangi beneğe çıkış yapıyoruz. Ve mutlaka bir düğümle başlıyoruz. Beneklerin yapılışı: ipin ucu tutuyoruz. İğneyle iki veya üç tur dolandırıyoruz. Bu şekilde sanki batırıyormuşuz gibi. Tuttuk mu? Bu ipi iyice aşağı doğru çektik. Bir sonraki beneğe yöneliyoruz. Ve şimdi çıkarken buradaki yaptığımız dolama ip açılmasın için onu tutuyoruz. Her beneği bir düğümle başlamak daha iyi olur. Birbirine bağlı olmasınlar. Son beneğe geldim. Aynı iple burnu da işleyebiliriz. Sadece daha ince detaylar olsun için tek sıra iple. Bunun için buradan son beneği yapıyoruz, oluşturuyoruz. bir, iki, üç. İğnemiz burnuna kadar yetmiyor. O yüzden adım adım gideceğiz. Burnu tek iple işlemek için bir tane ipi keseceğim. Bastırarak içe doğru kaçmış oldu ve buradan görünmüyor. İnceltiyorum ve bir düğümle başlayarak minik detay olduğu için küçük küçük adımlarla gideceğiz. Batırıyoruz ve burnun çizgisini takip ederek ilk çıkışı yapıyorum. İpiniz bu taraftaki detayları da işlemek için yetiyorsa, buradaki biliyorsunuz tek kata çevirdik. Buraya geçerken tekrar çift kata çevireceğiz. Bunun için bu ipi böyle çekiyoruz. Burnunda son adım atarken herhangi bir beneğin üstüne çıkış yapıyoruz. Çift ip çıktı. Bunu sabitlemek için bir düğüm atalım. Buradaki ipi kesiyoruz. Bu tarafta nasıl yaptıysak burada da aynı şekilde benekleri işliyoruz. Kaşa geçiyoruz. Kaşı bitiriyoruz. Düğüm, ucu saklıyoruz ve ipi kesiyoruz. İkinci tarafı tamamsa ağız kısmına geçebiliriz. Dilerseniz dudakları böyle dolgun yapabilirsiniz veya burnunda çizgileri nasıl belirttik belirtebilirsiniz. Ve yüz işlemesini tamamlamış olduk. Yüzdeki detayları işlemesini yaparken istediğiniz yönde işleme yapabilirsiniz. Mesela burada biliyorsunuz biz bu şekilde gittik. Hayri'nin bu şekilde yön verdim. Kaşları mesela burada daha aralıklı bıraktım. Niloya'nın dolgun kaşlar. Vücudumuzu komple tamamladık. Şimdi son aşama olarak mesela Niloya'nın burada kuyrukları var. Prensesin böyle bir topuzları var.
Bu prensesi de buradan bir örgü ekleyelim. Örgü için üç adet dörde otuz beş şerit kesiyoruz. Ortadan katlıyoruz ve buradan ortadan da katlayalım. Bu ortası belli olsun. Her birini kilit, kilit. Burada ufak bir boşluk bırakıyoruz yüzü çevirmek için. Kilitle başlıyoruz ve sonuna kadar kilit. Buradaki dikişi geçtikten sonra kenarları bu şekilde açıyoruz ve buradan dikişle tutturuyoruz. Buradaki bıraktığımız açıklıktan parçaları yüzüne çeviriyoruz. Detayları çevirdikten sonra bıraktığımız açıklıktan çok az bir miktarla elyafla dolduruyoruz. Bu detayları doldurduğumuz gibi değil, çok, çok az bir miktarda sadece hacim versin. Örgü için şeritlerimiz hazır. Eğer topuz yapmak isterseniz aynı şekilde şerit hazırlayabilirsiniz. Sadece biraz daha kısa tutabilirsiniz. Bu dikişi altta bakacak şeklinde kıvırıyoruz. Alt tarafından her taraftan tutturuyoruz iplikle. Tutturduktan sonra yerleştirip dikiyorsunuz. Örgü yapmak için üç tane üç böyle tutturuyorum ve örgü yapıyorum. Ben arka taraftan bu uçları içe doğru katlayarak sabitleyeceğim dikişlerle. Sonra bu şekilde birleştireceğim ve saç örgü olarak bu şekilde dikeceğim. Tamam, bu şekilde güzel oldu. İç kısımda güzelce düğümlüyorum ve yeni ip takıyorum. Bu birleştirme yeri arka taraftan orta olarak sayalım. Buradan katlayalım ve ön kısımdan ortasını bulalım. Orta, orta, ortasını sabitliyorum. Yanlardan mesafeye bakıyoruz. Şimdi her taraftan iğnelerle tutturduk ve bu şekilde şimdi dikeceğiz. Hafiften kaldırıyorum ve buradan giriş yapıyorum. Şimdi bizim ucumuz örgüde çıktı. Kafadan batırarak örgünün bu taraftan kafadan çıkıyoruz. Hafif çekelim. Şimdi buradan örgüden ufak bir batırarak kafaya doğru iniyoruz iğneyle ve örgünün diğer taraftan yine çıkıyoruz. Kafadan çıkış yapıyoruz. Örgüden tutturdum. Kafanın içine doğru iğneye sokuyorum ve örgünün kafa tarafından diğer tarafta çıkıyorum. Bir tur attıktan sonra kontrol edelim. Her taraftan sağlam duruyor mu? Üstten de alttan da her taraf sağlam. Eğer bir açıklık varsa bir tur daha atın dikişle, sonra bitirelim.
Vücut yapım videosu tamamlamış olduk. Eğer zorlandığınız bir yer varsa veya sormak istediğiniz bir soru varsa videonun altından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.